Evet, ekranlarımızda bir son dakika gelişmesi var. Hemen paylaşalım sizinle. Teklic Trabzonspor için geliyor. Hırvat oyuncu bu akşam saat 23.20'de İstanbul'da olacak. Trabzonspor'da Varazdin forması giyen 23 yaşındaki Hırvat orta saha oyuncusu Teklic Trabzonspor kadrosuna dahil olacak. Bordo Mavililerde transfer dönemi hareketli geçiyor ve bu dönemde en çok dikkat çeken konu da genç isimlerin kadroya dahil olması. Şimdi telefon hattımızda Yunus Emre Sel bizi bekliyor. Yunus Emre Sel, biz gelişmeyi paylaştık. Tabii detaylar sende.
Teşekkürler Ceyda. Yayınlar dileyelim. Senin de söylediğin gibi Trabzonspor bir taraftan kadroyu güçlendirme çalışmaları yapıyor. Bir yandan oyuncu gönderip maliyeti düşürme çalışmalarına devam ediyor ama son olarak anlaşılan isimlerden bir tanesi olan Hırvat oyuncu Tonilo Teklic bu akşam 23.20'de İstanbul'da olacak. Bordo Mavi takım bu oyuncuyu bonservisiyle birlikte kadrosuna kattı. Teknik direktör Nenad Bjelica'nın özellikle gelişim vadeden potansiyelli oyuncu listesinde yer alan bir isimdi Tonilo Teklic. Ofansif orta saha, sağ kanat ve sol kanat bölgelerinde oynayabiliyor. O bölgelerde rekabeti güçlendirecek bir oyuncu olarak transfer edildi. Oyuncu bugün İstanbul'a gelecek. Yarın sağlık kontrolünden geçtikten sonra da Slovenya'ya giderek Trabzonspor'un kamp kadrosuna dahil olacak. Özellikle teknik direktör Nenad Bjelica'nın talebi doğrultusunda transfer edilen bir isim olduğunu tekrar vurgulayalım. Böylelikle 3. Hırvat oyuncusunu transfer etti Trabzonspor. Mislav Orsic, Filip Benkovic'ten sonra Tonilo Teklic 3. Hırvat oyuncu oldu. Bir Hırvat oyuncusu transferi için daha uğraşıyor Trabzonspor ve bu isim de tabii ki Bruno Petkovic ama Maxi Gomez'in ayrılması gerekiyor bu transfer için. Daha doğrusu Maxi Gomez'e gelen tekliflerin daha da ciddileşmesi gerekiyor. Şu an itibariyle Maxi Gomez'le ilgilenen takımlar var ancak Trabzonspor'un ve oyuncunun daha doğrusu maaş beklentisini karşılayacak seviyede teklifler an itibariyle yok. Eğer o teklifler gelirse ve Maxi Gomez takımdan ayrılırsa Bruno Petkovic başta olmak üzere forvet bölgesine bir takviye daha yapacak Trabzonspor. Aynı zamanda gurbetçi oyuncu transfer çalışmalarını da sürdürüyor. Göktan Gürbüz ve Mehmet Can Aydın'la da anlaşmıştı. Bir isim daha gurbetçi havuzunda şu anda. Yakın zaman içerisinde ismi teyit etmeye çalışıyoruz. Bir oyuncunun transferini daha bu şekilde sonuçlandırmaya çalışıyor. Yine 20'li yaşlarda 19, 20, 21 yaş aralığında yabancı oyuncu arayışı da devam ediyor. Çünkü hem kadrodaki maliyeti düşürmek hem de Hırvat teknik adam Nenad Bjelica'nın özellikle genç oyunculara fazla süre vereceğini planlayarak bu şekilde bir oyuncu havuzunu genişletmek istiyor Trabzonspor.
Emre Sel'e kolay gelsin diyelim ve teşekkür edelim. Bordo Maviller'de yaşanan sıcak gelişmeyi sizinle paylaştık. Teklic Trabzonspor için İstanbul'a geliyor. Oyuncunun 23.20'de İstanbul'da olmasını bekliyoruz.